Çıkma oldu mu?
Oldu kuzum.
Kaymakam Bey gönderdi. Afiyetle yiyin inşallah.
Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun yavrum.
Anneciğim, şu da ekmeğin.
Bir de Melikgazi Kaymakamlığı'yla Melikgazi Belediyesi'nden geliyoruz. Tamam mı? Tamam. Sana gıda paketi getirdik. Tamam mı? Gel şöyle gel. Şu gıda paketini al. Gel teyzeciğim gel.
Neşe biraz şöyle yan.
Gıda paketi getir teyze, al.
Ne bu?
Gel abi. Al teyze. Afiyetle yiyin, oldu mu? Hadi işin rast gelsin. Hayırlı günler.
Hadi Allah'a emanet ol.
Maşallah. Allah işinizi rast gelsin.
Buyur teyze. Melikgazi Kaymakamı Melikgazi Belediye Başkanı gönderdi, oldu mu?
Allah.
Güle güle yiyin, afiyetle yiyin.
Sizin de Allah.
İyi günler.
Melikgazi Kaymakamlığı'ndan geliyoruz. Belediye Başkanımız da gönderdi, Melikgazi Belediye Başkanımız.
Evet.
Gıda paketinizi getirdik.
Teşekkür ederim.
Evden çıkmıyorsunuz.
Evet.
Eve misafir almıyorsunuz, oldu mu?
Evet, teşekkür ederim.
Hadi teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun.
Afiyetle yiyin inşallah.
Allah.
Melikgazi Kaymakamlığı'ndan geliyoruz. Melikgazi Belediye Başkanımız da gönderdi aynı zamanda. Gıda paketi getirdik. Evden çıkmıyorsunuz, eve kimseyi almıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Sağ olun yeğenim. Allah razı